Tabii tanıyorum. Sayın Başkanıma öncelikle ve ekibine teşekkür ederim. Bu nazik ziyaretlerinden dolayı. Malumunuz PTT 180 yıllık bir kurum. 10 iş yerimizle Malatyalıların hizmetindeyiz. Tekrar başkanıma teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinden dolayı.
Bugün Battalgazi İlçe Başkanımız, Battalgazi Belediye Başkanımızla birlikte PTT İl Müdürümüzü ziyaret ettik. Geçmişte de uzunca bir süre kurumda hizmet veren, farklı yerlerde hizmet veren İl Müdürümüzün bu aşamada şehrimize hayırlı hizmetlere katkı sunacağına inancımız tamdır. Biz görevinin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Güler yüzlü karşılaması ve ikramından dolayı da teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün biz de Yeşilyurt İlçe Başkanımız, Battalgazi Belediye Başkanımız ve başkan yardımcılarımızla birlikte Malatya PTT İl Müdürlüğü'ne atanan Hüseyin kardeşimize hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Rabbim bu çıktığı yolda kendisini utandırmasın. Başarılı işlere inşallah imza atacağını umuyoruz, inanıyoruz. Öncelikle bu görevin kendisine ve ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Başkanımıza, kardeşimize hayırlı olsun diyorum.
İl Müdürlüğümüze, İl Baş Müdürlüğümüze atanan Hüseyin Zayıf kardeşimize hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak üzere Battalgazi İlçe Başkanımız, Yeşilyurt AK Parti İlçe Başkanlarımız, Başkan Yardımcılarımızla kendilerini ziyaret ettik. Hayırlı olsun. Temennilerimizi, dileklerimizi kendilerine iletiyoruz. Kendisinin Malatyalı olması, uzun süredir yaklaşık 10 yıldır Malatya'da PTT İl Müdürlüğü bünyesinde değişik görevlerde bulunması, kurumu tanıması açısından Malatya'mızı tanıyor olması Malatya'mız için, bizler için önemli bir avantaj. Tekrar kıymetli kardeşim Hüseyin Zayıf müdürüme, baş müdürüme görevinin kendisi için, ailesi için, Malatya'mız için hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum efendim.
Başkanım bize daha çok pandemi süreciyle ilgili bu sosyal yardımlar.
Sosyal yardımlaşma üzerindeki.
Evet, evet.